Merhaba arkadaşlar, ben Ceyhan. Arkadaşım Ayhan'la beraber PUBG Lite oynayacağız. Myanmar haritasında La Bandita'ya ineceğiz. Arkadaşım o çukur gibi olan alanın sağ tarafına, ben sol tarafına ineceğiz. Turan taktiği yapacağız. <laughs> Aklımız sıra. <laughs> Ortaya gelenleri vuracağız. Bakalım neler olacak. İyi seyirler.
Senin yanına adam geldi lan iki tane.
Mermisi falan bakayım.
Eyvah eyvah.
Nereye geldi? Senin yanına mı?
Senin yanına. Senin.
Kanka adam evin içine girdi. Ama oğlum ben silahımı almışım. Bunlar manyak.
Aga biraz dayanırsan araba var yanımda.
Kanka istediğin kadar dayanayım oğlum. Avantaj bende. Bence onlar dayansın.
Geldim.
Adam benim olduğum eve girdi. Yanlış duymadıysam.
Ben de arabaya bindim, geliyorum.
Aga bunlar bomba arıyor.
Geliyorum geliyorum. Sen bir yere çıkma oradan. Bu durumdan kurtulursak vallahi bir mucize olacak şu an.
Kanka beni öldüremezler diyorum ya. Emin ol yani. İkisini de öldürdüm aga. Ben sana söyledim oğlum. Böyle eziklerle beni aynı kefeye koyuyorsun ya, böyle bazen kalbimi kırıyorsun. <laughs>
Bir kişi daha var şu an değil mi?
Öldürdüm ikisini de lan.
Aa.
Ya oğlum sen de kardeşini tanımamışsın.
<laughs>
Biz böyle adamları zevk için akşamları vuruyoruz.
Tam geldim. Silah sesleri geldi.
Gerizekalılar ya. Adam mısınız la? Bana dalıyorlar ya. Bana Ceyhan'a.
Nerede öldürdün ikisini de?
Merdivende dedim oğlum, avantaj bende. Gerizekalılar geliyor bir de. Bir tane mermi yemedim lan, bir tane. Hani tadımlık mermi yemedim yani.
Allah Allah.
Adamlar etrafta ne varsa toplayıp getiriverdiler. Allah razı olsun. Beni uğraştırmadılar. <laughs> Oy oy, 416'mı da aldım. 6x'imi de çaklattım. Kanka araba geldi.
Hadi ya.
Gelmedi. Herif bizim arabayı çalıyor. Aması var kardeş. Arkada.
Orada doğan arabayı mı çaldı?
Aynen bizim arabayı çaldı gidiyor şerefsiz.
Çalmaya çalışıyordu.
Kafasına kafasına sıktı Engin. Level 3 çantasına da çöküyorum. Çöktüm. Mermilerine zaten çöktüm.
O içeri mi atlamış acaba?
Ah canım. Ah canım. Yok be ya, dışarıdan geldi galiba fukara. Ya oğlum bunlar. Nerede gerizekalı var buraya atlıyor. Hiç zevk vermiyorlar şu an.
O zaman Pekado'ya falan atlamak lazım.
Asik.
Aha.
Arkadaşı. Abi azıcık.
Nerede?
Tamam. Kan aldım. <laughs> Ay, gel 6x falan var. Oğlum bunlar var ya, bize loot yapmışlar gelmişler, gel gel. Oha 8x var adamda ama.
Ulan ya.
Allah vuruyorum ama sonra acıyorum biliyor musun? <laughs> İşte bu acıma hissi. Lan level 2 armorum yok lan. Şimdi fark ettim.
<laughs>
Var mıydı buralarda?
İki takımı tek başına hallettin ya.
Ya yaptık bir şeyler ya. <laughs> Totom kalktı tavan.
Geliyordu, onu söyleyeyim.
Acı tam üstümden geçiyor şu an bak.
Dikkatli ol.
Tam üstümde. Aga sen uçağa bak.
Tamam. Bu tepenin alt taraflarından silah sesi geliyordu. Haberin olsun.
Atmadı değil mi lan?
Atmadı.
Attı. Aga adamlara attı galiba, ne yapalım?
Yürü yürü. Oradan adam nerede var?
Dedin ya oğlum, silah sesi oradan geliyor.
Yok o kadar uzakta değillerdi oğlum. Yakından geliyordu bak. Şu yerleşim yerinde falan olabilir adamlar.
Hacı var ya, bize bunu rahatlıkla hayatta aldırmazlar ya. Bak hayatta diyorum sana.
Evet. Ortaya düştü. Ne yapalım?
Bir de yola düşüyor ha.
Hiç. Ha, başka araba da geliyor aga. Zaten aldı onu başkası. Dur. Rahat vermeyelim bari. Dur. Dur burada.
Patlat arabayı, patlat. İki tane daha.
Tamam.
<laughs> Yalnız başkası patlattı. Son mermiyi başkası koydu.
Dur lan, sisleyelim orayı önce.
Sistem lan, dur dur. Dur dur, adama çarpacağım, dur. Yeme yedi nasıl kaçıyor bak bak bak, tavşan gibi tavşan. Bugs Bunny mübarek.
Almışlar aga.
Almışlar mı? Hiçbir şey yok.
Yelek var bir tane 3. seviye. Onu aldım. Başka da bir şey yok.
Hala sıkıyor ya.
Rahatsız et aga, ben senin yanına geliyorum. Çok yakında düştü lan bomba. Canın gitti mi?
Aynen. Yok gitmedi. Aga kaçtı adam. Hala sıkıyor.
Hala sıkıyor. Kaçmamış.
Aga motora sık, motora. <laughs> İşte bu be. Anasını. Aga diğer drop'u da alamadılar.
Oha, ölürken gördüm adamı lan.
Gel alalım.
Tehlikeli değil mi?
Aga ne yapacaksın artık bu saatten sonra? <laughs>
O kadar ses falan yaptık.
Adam var.
Nerede?
Tam önümüzde bize doğru geliyor. Önündeki sana. Tamam hallettim.
Yuh oğlum, sen ne yapıyorsun?
Kanka beni tutmayın la. <laughs> Seni hain grozacı hemen aldı. Hadi gidelim. Arttırtmayalım kendimizi. <laughs> Aha bir tane daha drop.
Aha, bir tane daha drop tutuyor lan.
<laughs> Aga.
Çok tehlikeli.
Bunda sanki AWP varmış gibi bir his var içimde. AUK var ya.
Al lan al.
Aldım kanki. Hadi gidelim. Biraz yukarı çıkalım, avantaj sağlayalım.
İkimiz de Robocop gibi geziyoruz lan.
Aynen kanki. Aa, adamları gördüm.
Nerede?
Yukarıdalar bak. Taşın arkasındalar yukarıda.
Aha.
Ne oldu lan, yedin mi sen?
Yedim. İki tane mini çaktım ama.
Aga arkadan biri gelirse var ya ırzımıza geçecek. <laughs>
Geldi zaten arkadan biri.
Arkadan gelmedi lan, yukarıdan sıkıyorlar. <laughs> Kafaya çaktım. <laughs> Ya böyle süper de düşmüyorlar işte. O yüzden teklileri daha çok seviyorum ya. Oo, kafa yaptı bana. Temiz kafa çaktı. Tebrik ederim.
Sıfır yelek vardı lan, alsak mı? Yeleğim gitti.
Bana da kask lazım da neyse.
Hadi gel gidip alalım lan o yeleği. Sen yeleği, ben yeleği alayım.
Oğlum deli misin lan? Oğlum alan dışı lan. Aga durduk yere şimdi yerimizi mi terk edeceğiz aga?
Yelek kalmadı be.
Bu dropta bir şey yok mu?
Yok. Yelek vardı, aldım zaten.
Ulan AWP var lan, sen dalga mı geçiyorsun benimle lan? Vallahi bak ha, çok bozulacağım sana şu an.
Ne yapıyorsun lan? O yeni mi düştü acaba?
AWP'mi aldım, mermileri alamadım. Hadi bakalım şimdi. Rezilliğe bak ya.
Oo, yeni düşmüş lan o.
Aga yanımıza düştü işte, ondan adamlar burayı sıkıyor. Aga dur lan, mermileri alacağım. Bir şey yok içinde lan, dur.
Yelek yok mu yelek?
Yelek var, al yeleği al. Tamam, mermileri aldım aga. Şu an elimde AWP var. Bilmem anlatabildim mi?
Süper, ben yine fullendim, güzel oldu.
Aa bak soldan bize cover yapıyorlar. Aga bir tane 7 AWP'den de düşmedi. Aga nasıl AWP ile düşmüyor bunlar ya? Hadi göğsüne çaktım tamam da deminden beri vuruyorum adamları. Sonuçta üstündeki şeylerden hayır gelmemesi lazım.
Evet.
Sen mi indirdin lan?
Evet. Açı değiştirdim, ağzını kırdım onun.
Arkadan adam geliyor aga, arkadan.
Nerede?
Yatırdım birini. Aga arkadakileri yatırdım.
Tamam, sen onunla uğraş.
Şu an iki önümüzde iki arkamızda var, biz arada kaldık. Hadi bakalım Mokoko, şimdi savaş zamanı. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Evet. Aga benim yanıma gelirsen ikisi de göremiyor benim olduğum yeri.
Kanka arkadakilere ne yapacağız?
İkisi de benim olduğum yeri göremiyor be. Gel yanıma. Aga gel gel, göremiyorlar burayı.
Dur aga dur, düşürüyorum bunu. Yatırdım. Aga alan değil senin olduğun yer oğlum, gelsene, neredesin?
Aga diğeri diğer taşa geçti, söyleyeyim. Seni vuracak oradan.
Oğlum sen alan dışına niye koşuyorsun Ayhan ya?
Aga yeni daraldı alan, yeni.
Oğlum adamları ne güzel yatırtmıştım, cover'ımı bozdurttun ya. Vallahi billahi.
Bak şuradaki taşta adam, şuradaki.
Ya aga bırak taşı oğlum, önümde cover'ımı bozdurdun.
Biraz
Öleceğiz şimdi. Gene yatırdım. Aga ben adamı yatırmaya bak. Bıktım, adamlar kalkmaya bıkmadı.
Lan.
Lan.
Sis var mı sis?
Aga var galiba da bir saniye. 5 saniye kalmış. Ben seni kaldırıyorum. İkimiz de öleceğiz. Kurtulma şansımız yoka yakın.
Motora binelim bence.
Aga yürüyeceğiz. Bırak şimdi motoru.
Motora binip alanın ortasına gidelim lan. Burada ölürüz böyle aga.
7 AWP'yi zaten 7.
Arkamızda da birileri var.
Tamam lan, girdik alana. Arkada kimse bak lan. Ne adam var arkamızda. Oğlum arkamızdan geleni öldürdük lan. Aha arkamızdaymış lan harbiden. Alanda kaldı adam.
Aynen.
Öldü. Aga sadece önümüzde kaldı galiba. Geliyorlar.
Aynen.
7 AWP'yi düşmüyor ya. Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şey yok. Tek bir mermim kaldı aga. Aga alan bizde, gel gel, hiç gitme, alan bizde. Başka adam yok, gel. Buraya gelmek zorundalar. Enerji enerji fulle. Bize gelmek zorundalar. Açığa çıktıkları an Allah ne verdiyse bırak işlerini. <laughs> Sıkıntı yok bizde. Yeter ki beni vurma. <laughs> Bu oyun bizde kanka.
Sen de dayı.
Sağdalar sağdalar, bak cover almaya çalışıyorlar. Mermim bitti. Gel gel buraya gel. Tamam aga, bu oyun bizde, kesin bizde. Buraya geldikleri an sıkarız aga. Hiç problem yok.
Geliyor lan. Yakında.
Et be! Koçum be! Hadi. Hareketi çak, hareketi çak. Lan bende hareket yok bu karakter ya. Tamam.